Videoya başlamadan önce açıklamalarda önerdiğimiz %100 güvenilir casino sitelerine üye olarak yüksek miktar çekimleri anında yapabilir, güvenle kazanmaya başlayabilirsiniz. Önerdiğimiz sitelere şimdi üye olun, hemen kazanmaya başlayın. Detaylar açıklamalarda.
I want to see the 20 orange.
Vallahi 20.
Charlie, stop.
Yok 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 yok.
Charlie, be a good boy.
Buradayız.
It's a 20 orange.
Buradayız.
Woohoo! Wee! A little party.
Bakalım şansımız döndü mü?
Little party. It's 191 winners. My compliments and my congratulations to the winners.
Ne?
A 20 is a good number.
Ne bakın kasinoya geçtik. Aldık da 20'yi. Güzel bir başlangıç.
Shake it 7.
Ha geçiyorum da. Hayırlıya lüzum yok.
Oh, the 7 X and I saw them flowers.
Ben hazırım zaten.
All right, let's do this. Mama, I saw you dreams.
Juggernaut hoş geldin. Tabii ki alayım.
You so beautiful and red.
Meraktan alıyorum.
This song is to my really close friend, 40. You might see him on a wheel. So baby, don't ditch me.
Yok.
Come out inside and play.
Ona yetişemeyiz.
Please. It's a 5 4 4.
Yani seri olabilir mi diye düşünüyorum sadece. Bir tane daha duracağım galiba ama sonra çıkacağım.
Oh, 179 winners.
Ya bazen böyle biliyorsunuz arka arkaya gelmeye başlıyorlar ya.
My dear. That's a small person. Oh, tell you boys. You should say like you got a bad voice.
Hop şunu aldım. Yok arkadaşlar gördüm ya. Slot 28-26 öne geçmiş.
You're annoying. <gasps> I want to go home.
<laughs> Herhangi bir anda geçse geçecektim.
And I'm like, do you mind meet me?
Slota bir kasa yarattı.
I will not sing anymore, right, man? I know it's like a disaster. Sorry, design Alexander.
Vahşi Şempanze hoş geldin. Teşekkür ediyorum.
I'm feeling you, man. I'm feeling you. Even when I'm in the shower and I'm trying to sing, like water stops because I'm too annoying and shower wants me just to go away.
King Disco niye time out değil acaba?
Legit, that's true.
Ya tutsun bizi burada.
I know I have ugly voice, I have no talent, so singing, it's not my thing.
Bir iki tur daha dönmek isterim. Vallahi 7x'e gidiyor.
Maybe my thing is to get those sweet, sweet, juicy 7X's.
Ama... Aa 7x. Hayır hayır hayır. Geçmedi.
Looks like, yeah, this is my thing.
Geçmedi. Arkadaşlar.
<laughs> Oh boy.
Koca yayının tüm şanssızlığı bir kenara.
We got a 7X.
Koca yayının tüm şanssızlığı bir kenara.
Let's do it, spin, boys.
Şu anki Dream Catcher şansı bir kenara olabilir mi?
Oh yeah, I'm ready. Give it to me.
560 lira. 1500 lira.
Letting it go. If you love, you will let it go.
Fazlası hatta. Burada daha keza 1500.
7X.
1500, 1500 ve 550.
A 7X, boys, where should it stop?
Yani 500, 1500, 1500 diyelim lütfen ya.
No we know, but we got it.
Kaçıncı 7x anımız? Bir kere 10 tutturmuştuk. Bir sürü kez kaçırdık.
Oh,
Şimdi o 10'a doğru gidiyor. Orada 20 de var.
something good.
Orada 20 de var.
Come on, come on, come on, come on, come on.
Ah, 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 ah. Geç, geç, geçti.
Geçti.
Boom.
Sonunda be, tüm şanssızlık bir kenara.
It's a 7x 20 euros, boys.
Dream Catcher şansı bir kenara ve kasa 2165 liraya geliyor.
188 winners. Thomas the Big gets 8.8K, Antonio gets 7.9K, and Max Dog gets 1.5K.
Bazen verirken seri veriyor demiştim.
Big money for big boys.
<laughs> Bir iki daha döndürelim dedik.
Yeah.
Ve şu anı kaçırmadım. Çünkü geliyordu.
Let's do another spin.
Geliyordu. 10 kaçacaktı ve 20'nin oralar gibi görünüyordu.
I hope brings the cash. Alright. You're always welcome, ladies and gentlemen.
Dayandık.
You're always welcome.
Arkadaşlar dayandık, böyle bir şey yok.
You're a good man, Austin.
Nasıl yırttığımıza inanamıyorum.
Thank you.
Yani demokrasi konuştu.
The money, 9K, 8K, and 7K.
Demokrasi slota geri diyordu ama demokrasi Dream Catcher da seçmişti. Derken Black Wings'ten 100 bit gelmiş ve o ne lan demiş.
That's insane, originally. I got a whole big money in my hands.
Teşekkür ederim Black Wings.
So, yeah. <laughs>
Vay be. Ne anda ama.
A little bit sweaty, you know.
Yok, tüm şeyimizi aldık ya, tüm tadımızı. Neredeyse ona geçecek.
We gotta
Yani ben çünkü 1'e geçse artık tarihin sikemi diyecektim.
don't get used to the good things. <laughs> 120 coins, €1 is not back.
Ama galiba sadece fren var işte, yağlayamamışlar.
<laughs> 100.
Neyse.
Güvenilir casino siteleri mi arıyorsunuz? Doğru yerdesiniz. Önerdiğimiz güvenilir sitelerde en yüksek oranlarla, en yüksek bonuslarla, şimdi üye olun, kazananlar arasında yerinizi alın. %100 garantili siteler için detaylar açıklamalarda.